Sırada dördüncü sorumuz var. üç bin lira değerinde sorumuz geliyor. Şu an karşınızda oturan ve size bu soruyu soran kişinin boyunun uzunluğu kaç santimetredir? A. yüz altmış bir santimetre, B. yüz seksen bir santimetre, C. yüz doksan bir santimetre, D. iki yüz bir santimetre.
Keşke Joker olarak sizi yazsaydım.
<laughs>
Ee, seyirciye sormak istiyorum şu an çünkü ben çok iyi değilimdir şeylerde. Ee, keşke...
Sevgili seyirciler, şu an karşınızda oturan ve önünüzde oturan ve size bu soruyu soran kişinin boyunun uzunluğu kaç santimetredir? A. yüz altmış bir santimetre, B. yüz seksen bir santimetre, C. yüz doksan bir santimetre, D. iki yüz bir santimetre. Süreniz on saniye. Wow. Sevgili seyircilerimiz yüzde seksen altı oranında C şıkkı demişler. Diğerleri yüzde yedi yedi. B ile D.
Ay rezalet.
Ne anlamda?
iki sıfır bir diye düşünmüştüm ben. Ayağa kalkar mısınız?
<laughs> Kusura bakmayın.
Abi şaka gibi şu anda çok şey yapamadım. Cevap vereceğim ama yani... <clears throat> C bir doksan bir seyirciye güveniyorum yani şu an son karar. Ben iki sıfır bir derdim.
iki sıfır bir.
Evet. Çok uzun ya diyorsun maşallah.
Öyle gösteriyorum ama aslı bir doksan bir.
Evet maşallah.
Seyircilerimizin gözünde takdir ve tebrik ediyorum.
Hiç böyle şey tahmin edemem yani bir şey tahmin gücüm yoktur.
Bravo.
Hani o ne kadardır, kaç kilometredir falan. Ama güzel tamam yani okey üç bin liradayım şu anda. Ee, seyirci jokerimi kullandım. Tamam netim ben netim devam <laughs> edebiliriz.
Sıra geldi beşinci sorumuza. beş bin lira değerinde sorumuz geliyor.